Müslüman iş adamı oldu kapitalist. Çünkü bunların bütün her şeyi para. Türkiye tasavvurları yok, kültürleri yok, vizyonları yok. Onların bütün vizyonu kendilerini ne kadar zengin edebilecekleriyle ilgili. Kendi fabrikalarını ne kadar büyütebilecekleri, hangi aşamada daha lüks bir arabaya binecekleri, daha iyi bir villada oturabilecekleri, daha iyi restoranlarda yemek. Bütün vizyonları bunlar. Genel olarak Türkiye'deki iş adamlarının böyledir. Nadirdir böyle kültüre, sanata kafa yoran, ülkenin bütün sorunlarına bir kendince çözüm üreten, çocukların geleceğini düşünen, ülkenin bütünlüklü bir ayağa kalkmasını savunan. Çok nadir olduğu için onlar da geldiler Müslüman iş adamları olarak vardıkları yer kapitalizmin bekçiliği. Bu mudur ya? Senin bütün hayat vizyonun çocukları köle edecek bir eğitim sistemine mahkum etmek mi? Çalışma ortamına. Be vicdansız, senin savunman gereken bu ülkenin evlatlarının iyi eğitim alması, köle olması değil. Senin fabrikanda 3 kuruşa karın tokluğuna çalışacak kölelere dönüşmesi değil.